Uf ya, kaza yaptım. Ne yapacağım ben ya? Var kapıda açıp bakayım. Anlamıyorum ki. Arabaya bineyim. Bir çalışmaya deneyeyim. Hadi şansıma. Hadi inşallah olur. Olmuyor, olmuyor ya. Ya ne yapacağım ben ya? Of. Ben bari çıkayım da arabadan. Yoldan geçen bir vatandaş bana yardım eder. Ön kapıda bakayım bir yine.
Üf ya, bugün de çok canım sıkıldı. Biraz gezineyim bari. Çok canım sıkıldı ya. Nereye gitsem ki? Neyse gezinelim öylesine bir yerlere gideriz, dümdüz gidelim. Neyse ya, bir gezinelim iyice. Ay direksiyonu kaydı. Hı. Neyse toparladım.
Uf, ne yapsam ya? Bari bir kaputa bakayım yine, ön kaputa. Anlamıyorum ki ben de bir şeyler. Bineyim. Çalışacak mı acaba? Aa, çalışacak herhalde. Çalışmadı. Tüh. Bugün de kimse gelmiyor ya. Hiç yolda hiç kimse yok. Bari birinin önünü çevireyim. Bir vatandaşın. Şöyle hareketler yapayım da. Belki uzaktan birisi görür de yardım eder tam dönecekken. Aa, birisi geliyor, haritadan baktım. Dur vatandaş, dur. Dur ablam, dur. Dur dur. Abla.
Gidelim bakalım. Ay orada ne var? Dur bir dakika ya. Ne var orada? Arabadan ineyim bakayım. Ay burada araba durmuş.
Abla be, arabadan anlıyorsan şunu yapabilir misin?
Anlıyorum, yapayım.
Gel abla, kaputu da açtım.
Ay.
Ben geçiyorum, ne yapayım abla?
Beyefendi ben yaptım bu arabayı.
Deneyeyim bekle bir abla.
Çok idare etmez, bir benzinliğe kadar gidelim.
Tamir ettirelim orada.
Evet, oraya kadar idare eder şimdilik. Neyse arabama bineyim.
Sağ ol abla ya. Allah rızası.
Gidelim hadi.
Abla abla dur bir şey söyleyeceğim.
Ay ses geliyor.
Abla dur.
Efendim.
Abla bir numaranızı alabilir miyim ya?
Tamam ben vereyim.
Buluşalım bir yerde.
Tamam. Veriyorum hemen.
Allah. Sen istiyorsan kağıda yaz öyle ver.
Tamam yazıyorum hemen.
Sağ ol abla ya. Bay bay. Hadi gidelim ya. Abla da çok yardımcı oldu. Aa çalıştı. Çok güzel. Çok da iyi yapmış. Mandalı koptu herhalde arabanın. Evet. Ya çok iyi bir ablaya benziyordu ya. Acaba ona da ben bir iyilik yapsam mı? Her geçeni de yapıyordum zaten her. Bana yardım edene. Birkaç kere olmuştu. Bir gideyim de. Ay dörtlere açık unutmuşum. Neyse. Abla da çok iyi birisine benziyordu. Bari ben burgeri geçeyim o gelir. Hadi. İnşallah gelir ya.
Ay ben neyse eve gideyim. Sonra haber verir herhalde. Aa telefonum mu çalıyor? Orada titredi sanki. Telefonum çalıyor. Kim arıyor bakayım? Aa o adam arıyor. Açayım. Alo.
Alo.
Merhaba. Buyurun.
Ya ben
Ay kapattım. Geri aradı. Alo.
şimdi arabayı tamir ettirdim tam.
Tamam.
Hatta şimdi sesi de gelmiştir.
Hı hı.
İstiyorsanız bir buluşalım burgerde. Biliyorsunuz değil mi orayı?
Evet biliyorum. Ben geri navigasyona yazayım hemen gelirim.
Tamam.
Tamam. Hoşça kalın.
Bay bay.
Geliyorum. Ay çok yaklaştım. Hemen şurası, hemen gidelim. Neden çağırdı ki acaba? Neyse hazır gelmişken arabayı da yaptıralım. Hı, tamam. Oh be geldim sonunda. Ne yapacak acaba? Çok merak ettim. Neyse gidelim bakalım. Arabayı da kilitleyeyim, unuttum. Ne olur ne olmaz. Hı, tamam. İçeride bekliyor. İçeride bekliyormuş. Ay giremedim de ya.
Nerede kaldı bu acaba?
Aa sesi geldi. Ay giremiyorum. Hı, girdim.
Aa geldi.
Sesi geliyor.
Nerede ya?
Buradayım, buradayım.
Nerede? Hala göremiyorum.
Bakın buradayım, buradayım.
Buldum.
Gelin biz dışarı çıkalım, dışarıda konuşalım isterseniz.
Tamam.
İsterseniz biliyorsunuz sorun. Evet öyle. İstersen bizim arabayla gidelim.
Tamam olur madem gidelim. Sen getir arabayı.
Tamam, hemen getiriyorum. Siz bekleyin burada.
Tamam bekliyorum.
Ay sizin arabaya biniyordum. Siz durun durun ya.
Tamam bekliyorum.
Hemen alıp geleyim de. Bekletmeyelim hanımefendiyi. Bence bir yere gideceğiz. Marketlere gireceğiz. Gireriz. Piknik yaparız orada. İşte öyle. Taksi şeyi kabul etsem mi acaba? Gelin.
Tamam geldim. Şimdi nereye gideceğiz?
Şimdi 2 dakika ben benzin uğrayacağım. Siz de markete girerseniz bir şeyler alırız. Öyle.
Tamam olur.
Evet işte siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben çalışmıyorum. Siz?
Ben taksiciyim ya. Evet sağ sol sinyalimize verelim. Kırmızı ışıkta geçelim ama.
Olsun o kadarlık da. Adınız neydi?
Emre sizin?
Ece.
Evet şimdi ben benzin alayım, kart vereyim size. Siz şey yapın. Gelin. İstiyorsanız ben size kart vereyim. Taksi ihtiyacınız olursa şey yaparsınız, ararsınız beni.
Tamam iniyorum ben.
Alın. Nerede kaldı acaba bu ya? Ön kapıda. Canım sıkılmışlığını giderdim. Hadi gidelim ya. İyi bir yer mi acaba?
Bir şey mi dediniz?
Yo, radyodan geliyor öyle ara sıra şeyler. Evet, şimdi aldınız herhalde şeyleri, bagaja koydunuz değil mi?
Evet bagaja koydum.
Tamam. Hemen gidelim o zaman. Orada otururuz. Ben çok güzel bir yer biliyorum. Siz de bayılacaksınız, onu da biliyorum.
Tamam. Hiç de gerek yoktu aslında ya.
Yok ya, ben birkaç kere bana oldu bu. Ben şey olduğunda, böyle bir durum olduğunda bana yardım edenlere hep zaman ben bunu yapıyorum.
Teşekkürler, inelim böyle.
Ne demek, bagajdan alayım ben eşyaları.
Tamam. Burada bekliyorum ben size.
Ah zaten gel şurada oturalım bence ya.
Ay. Tamam olur.
Sandalye de vardı. Sandalye de aldım. Siz ne iş yapıyorsunuz diye sordum. İstiyorsanız takside ben sana şey ayarlayabilirim.
Olur.
İş ayarlayabilirim. Tamam o zaman bundan sonra gidelim oraya ben.
Tamam.
Hemen şurada yakında zaten petrolün orada.
Tamam. Taksiciyim falan diyor da acaba iyi biri mi ya? Yani iyi taksicilik yapan mı, iyi kullanır mı acaba arabayı? Biraz sarsıyor da. O kadar da şeyken gördüm yani, neyse.
Siz hangi arabayla yapmayı düşünüyorsunuz? Hangi marka?
Az önce gördüğünüz arabayla yapmayı düşünüyorum.
Şimdi size bir şey söyleyeceğim taksicilikte.
Evet.
Bence size bir tavsiye vereyim. Bunun gibi arabalar kullanın çünkü hem yakıtı az olması lazım hem de böyle görünüş gibi şey güzel olması lazım. Bence bunun gibi sizin için onay verirler. Yani hem yakıtın az olması lazım sizin için söylüyorum.
Tamam.
Hem de yani konforlu bir şey olması lazım.
Tamam. Ay. Ya tabelaya çarptı. İnşallah bugündür. Bugündür her zaman yapmaz ya. Neyse benim arabayla mı gitsek? Benim arabam falan da görsünler. Şimdi biz gidelim oraya, sonra geri taksi şeyinin oraya geliriz.
Tamam, biz haber verelim ilk.
Bize konuşuruz.
Burası hemen evi.
Tamam. Tamam madem ben bir arabayı falan alayım.
Evet geldik.
Siz bana buranın konumunu gönderirseniz siz beni burada bekleyin, ben hemen geleyim.
İstiyorsanız ben sizi götüreyim, hiç zahmet etmeyin ya.
Yok ben hemen giderim. Siz bana konum atın, ben gelirim.
Neyle gideceksiniz?
Arabayı alayım ben geleyim buraya.
Tam neyle gideceksiniz merak etmeyin ben soruyorum.
Şurada bir taksiyle falan giderim.
İstiyorsanız götüreyim, hiç zahmet etmeyin.
Yok gerek yok. Bir de çarpar şimdi. Yok gerek yok ya.
Tamam o zaman ben size buranın konumunu göndereyim.
Tamam.
Göndereyim hemen, bir dakika bekleyin. Gönderdim.
Tamam teşekkürler.
Ne demek?
Ben de gideyim bari. Siz beni burada...
Evet ben de olmazsa şöyle geçeyim ben de. Hemen geçeyim. Ya da neyse ya, patronun evinin orası zaten. Benim evim. Oraya geçeyim. Patron ben bir tane arayayım.
Evet. Ha. Alo patronum. Efendim. Ben bir tane işçi buldum. Olur mu? Kız. Arabasına bağlı, kişiliğine bağlı olur. Tamam. Siz merak etmeyin, iyi birisine benziyor. Yani hallederiz olmazsa. Ya tam şimdi gelsin. Yanımda değil şu anda herhalde. Evet, yanımda değil. Gelsin o zaman ben onunla konuşurum. Tamam. Tamam patronum. Bay bay. Bay bay.
Konuma yaklaştım, hemen gideyim hızlıca. Şurada. İnşallah işe alınırım. Ay, çarpmadım. Neyse. Tamam, beni şeye götürecekmiş. Bineyim de gideyim.
Evet Ece Hanım. Şimdi şehre gideceğiz. Yavaş yavaş gidelim.
Tamam. Ay, telefon açık bu arada.
Hızlı da olmaz. Evet, telefondan konuşalım aynı zamanda. Ne bilelim, birbirimizi kaybederiz.
Ben şuradan hemen çıkayım. Evet. Oy tövbe. Hı, tamam. Takip ediyorum ben sizi.
Hadi gelin. Gelin yavaş yavaş. Ben 2 dakika şuradan benzinliğe gireceğim.
Tamam.
Benim aynı yaptığımı siz de yapın lütfen. Bu aynı zamanda bir testtir.
Tamam.
Görmedim ön yeri. Benim araba basık ya Ece Hanım. Ondan dolayı çukurları falan göremiyorum. Bu işte hangi arabaları kullanmayı tercih ediyorsunuz?
Bu araba uygun olursa bu arabayı kullanabilirim.
Şimdi oraya gidince bir bakalım, resmini atarız.
Tamam. Çok teşekkürler bu arada.
Ne demek? Ya ben birkaç kişiye de söyledim ama istemediler. Yani yapacak bir şey yok.
Tamam. Ben de alayım.
Siz mi alacaksınız? Tamam.
Evet.
Ben şurada o zaman bekleyeyim, dörtlerimi bekleyeyim. Siz çıkacağınız zaman bana söylersiniz.
Tamam. Ben de şimdi emin olamadım ki acaba iyi mi işi iyi mi olacak?
Ya size şöyle söyleyeyim. Benim araba eskiden kiralıktı. Sahibinden almıştım. Sahibinden dediğim şeydi.
Sahibi.
Şöyleydi.
Sahip vermişti bana. Ve ben bütün paramı ona veriyordum, çalıştım. O bana belirli günlerde veriyordu. Evet, arkadan çıktınız mı benzinlikten?
Evet.
Tamam. O bana belirli günler veriyordu ve ben bundan dolayı da çok fazla maaşımı alamıyordum. Şimdi şöyle bir durum olacak size. Ben patronumla konuştum bu konuyu. Siz kazandığınız diğer paranın çeyreğini ya da yarısını belirli günlerde çeyreğini, belirli günlerde yarısını alacak patronunuz.
Tamam.
Size belirli günlerde para iletecek.
Tamam.
Ama bu paralar da çok büyük miktarlarda değil.
Tamam. Çok teşekkürler gene.
Ne demek? Ben size şehrimi de gezdiririm.
Tamam
Ben de orada çalışıyorum, denk geliriz.
bence bizde telefon numaraları kalsın çünkü aynı taksi şeyinde olduğumuz için lazım olabilir belki.
Yani bir müşteride benim şeyde aksaklık çıkar. Ben müşteriyi sana aktarırım.
Evet. Tamam. Oldu.
Öyle öyle gideriz. Bazı günlerde durup mola yapıp kahve de içeriz.
Olabilir yani.
Siz neredesiniz şu an?
Biraz geride kaldım da.
Bekleyin o zaman ben size.
Tamam. Arkadaşlar ses hızlandırılmıştır.
Arkadaşlar ses hızlandırılmıştır.
Biraz değişik çıkabilir.
Haberiniz olsun.
Evet. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. 9 Kasım'da bunun ikinci bölümü gelecek. Takipte kalın.